Herkese merhaba. Bugün sizlere fırın kullanımı ile ilgili e, küçük detaylar vermek istiyoruz. Burada aslında bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi, daha doğrusu müşterilerimizle showroomlarımızda ürün seçimi yaparken, fırın seçimleri yaparken e, bize tüketicilerimizin en çok söylediği şey kek çok iyi pişirsin, kek kabarsın ve sonrasında çökmesin oluyor. Aslında burada bildiğimiz e, bir doğru var ama bu doğruyu yanlış yapabiliyoruz. Bunun sebebi de şu, alıştığımız ve kalıplaşmış bir pişirme programı var. yüz seksen derece, alt üst fan ve otuz dakika. Ama her yemek ve her yiyecek yüz seksen derece, otuz dakika ve alt üst fanda pişmiyor. Özellikle kek pişirirken bizim burada kullanacağımız gibi böyle yüksek ve derin bir kek kalıbı kullanıyorsak, fırın da smeg fırınıysa, çünkü smeg fırınlarındaki fanlar çok kuvvetli ve bu kadar kuvvetli fırınlarda yüz seksen dereceyle bunun gibi bir kek kalıbında kek yaptığımızda başlatmamamız gerekiyor. Bunun sebebi yüz seksen dereceye fırın geldiği zaman keki kabartıyor, içini pişirmeden yükseltiyor. Sonrasında içi pişmediği için ısıyı düşürüyoruz ve bu ısıyı düşürdüğümüz zaman da kek çöküyor. Bu tarz yüksek kalıplar kullandığımızda fırını yüz altmış dereceye ayarlayıp otuz dakika pişirip ondan sonrasını yüz seksen dereceye yükseltmemiz gerekiyor. Bu programlamayı hep birlikte göstereceğiz şimdi smeg fırınında. Ama öncesinde Sedef şefimiz lezzetli ve alıştığımız, bildiğimiz geleneksel bir kek tarifi verecek sizlere.
Evet, herkese merhaba. Tabii e, pişirmenin yanı sıra e, dikkat etmemiz gereken başka unsurlar da var. E, öncelikle bir kek yaparken e, sıvı ürünlerin önden bir çırpılması, daha sonra da katı ürünlerin yani un, kabartma tozu ve hangi e, ürünü kullanacaksak, kakao ya da meyve kullanacaksak onların devreye girmesi gerekiyor. Yumurta ile şekerin çok iyi çırpılması gerekiyor. Hazırsak o zaman başlayalım.
Kek gibi kabarması gereken yiyecekleri pişirmeden önce fırını önceden ısıtmak gerekiyor. Burada yine alt üst fan programını seçiyoruz. Çünkü kabarması gerektiği için her tarafı homojen bir şekilde pişirmesini sağlayan bir programdır bu. Derecede de yüz altmış dereceye getiriyoruz. Fırını ilk etapta kırk dakikaya ayarlıyoruz. Yaklaşık on dakika ısınma süresi var. Sonrasında fırın ısındıktan sonra keki içerisine koyacağız. otuz dakika yüz altmış derecede pişecek. Ondan sonra son on on beş dakikada kabarmasına ve içinin pişme durumuna göre yüz seksen dereceye getireceğiz. Ve sonuç itibariyle hem içi pişmiş hem kabarmış ve sonrasında çökmeyecek bir kek elde edeceğiz.
yüz altmış derecede otuz dakikalık pişirme süresi bitti. Şimdi yüz seksen dereceye getiriyoruz ve bir on dakika daha bu şekilde pişmesini sağlayacağız. Sedef Hanım'ın hazırladığı bu lezzetli keki Smeg fırınında önce yüz altmış derecede otuz dakika, sonra da yüz seksen derecede on dakika pişirerek bu haline elde ettik.